Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine Bus World oyunumuzdayız. Başlat diyelim. Bugün Güney Çin'deyiz. Turistler. Görevimiz turistlerle dolu bir gemi sabah saatlerinde Yunyang'a gelir. Göreviniz turistleri şelaleye ulaştırmak. Orada başka bir önemli turistik yapıya, mağaralara götüreceğiniz bir turist grubuyla daha tanışacaksınız diyor. Yani buradan turistleri alacağız, şelaleye götüreceğiz. Oradaki turistleri de alacağız. Gideceğiz mağaraya. Ödülde yine bir otobüs ödülü daha var. Hemen oynaya basalım. Güzel yollar var burada. Şimdiden söyleyeyim. Böyle bol bol bozuk yollar. Karşımıza hayvanların çıkacağı yollar. Serbest modda çünkü oynamışsın biliyorum. Hemen çıkalım abi. Sabah saatleri saat 8. Şimdi burası liman. Limandan hemen turistleri alacağız abi. Hey maşallah, şuraya bak. Ordu ordu. Hadi önden arkadan binelim arkadaşlar. Otobüs full dolsun. Önce gidiyoruz şelaleye. Şelale böyle tabii sonuçta yani doğal olarak yukarıda bir yerde. Bayağı bir tırmanacağız o orman yolunu, dağ yolunu. Bozuk yollar var. Şimdi yukarıda bir bar çıkacak. O barı kırmızı yaparsak baştan baştan bir daha başlayacağız. O yüzden dikkatli gitmem lazım. Yani fazla hızlı gidemeyeceğim. Onu da söyleyeyim. Daha böyle dikkatli ve yavaş gideceğiz ki yolcular memnun kalsın. Çok sıcak. Bakın Çin, Güney Çin. Sabah saat olmasına rağmen böyle havada bol bol bir nem varmış gibi. Şimdi buradan kurallara uyacağız abi. Dikkat gideceğiz. Tamam, yeşilimiz yandı. Liman birazcık trafik böyle bol olan bir yer. Fazla olan bir yer. Şimdi şelale 8-12 yazıyor. Yaklaşık bir 10 dakikada abla aman aman. Şu anda iyiyiz.
Bir de yukarıda geçeceğiniz bir köprü var. Tahta köprü böyle tam şelalenin olduğu yerde. Yine orada da dikkatli olmamız, bak hemen ne olduysa bir kırmızı geldi yukarıdan. Dikkatli olup oradan geçmemiz lazım. Her görev olduğu gibi tabii yine bu görevde biraz dikkat gerektiriyor. Özellikle bu görev çok da yavaş gideceğiz abi. Yavaş süreceğiz. Bunlar da amma yavaş abi ya. Bu ne ya? Nereden geldin önüme arkadaş? Şimdi sollayacağım. Kırmızı olacak. Yolcular memnun kalmayacak. İnşallah. Ah. Bak dediğim anda oldu. Allah kahretsin. Lan çarpma lan. Ya şerefsiz ya. Şerefsiz abi ya. Geldiğimi görüyor abi. Niye hala üstüme geliyorsun? Embesil. Yok abi işte. Sollamayacağız abi. Gideceğiz böyle yavaş yavaş. Yapacak bir şey yok. Neyse son anda yırttık ama. Bak şimdi yine sollayacağım. Yine karşıma bir araba gelecek. Senin ben arabana. Tamam. Şimdi rampa yukarı çıkıyoruz abi. Daha doğru. Şelaleye doğru. Birazdan şelale görüyorsunuz. Kıvrımlı yollar, virajlı yollar. Bozuk yollar. Evet şelale şu an. Bakın işte oradan arkadaşlar birazdan geçeceğiz. O köprüden.
Evet, şu an şelale tam karşımızda, bakın hemen solumuzda. Fena bir manzara var. Yavaş gel dayı, yavaş gel ya. En ufak çarpmaya hemen zaten kırmızı oluyor. Geldiğimi görüyorsun yani. Üzerime üzerime geliyor hala. Gelen var mı? Eyvah, bozuk yollar. Evet, bozuk yollar hemen geldik, hemen anında başladı kırmızı dolmaya. Tangur tungur gidiyoruz abi. Hayvan herif. Yavaş gel birazcık. <clears throat> Yavaş yavaş doluyor yine kırmızı. Evet. Şimdi arkadaşlar soldan toprak yola gidiyoruz abi. Geç de geç. Bismillah. Sanki köy yolları ya. Şuraya bak.
Bak yollarda iz bile oluyor ha. Ha, hayvanlar geldi. Ne lan bunlar? <clears throat> Pis lan bunlar, domuz lan. Yavrularla beraber. <coughs> Şimdi en zor bölge burası. Bu yolların bozukluğu yüzünden bizim o kırmızı bar doluyor. O yüzden yavaş gideceğiz yine. Tabii bir de köprüden yavaş gideceğiz. Hele ki köprü daha zor. İlk durağımıza artık az kaldı. Şelaleye artık geldik. Of, yola bak. La bu nasıl yol? Hayvanları ezmeyin. Bunlar ne? Ma, lan bunlar keçi herhalde. Aynen. Dağ keçisi. Aman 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 aman. Evet, şimdi köprüye geldik. Buradan dikkatli gitmemiz lazım. Şöyle bakın. Hemen şelale burada akıyor. Fena akıyor hem de. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Çok yavaş ve dikkatli gitmem lazım. O kırmızı var. Dolmaması lazım. Uzun bir köprü. Yavaş. Size şöyle bir göstereyim. Arkadaşlar bakın. Şelale aşağı doğru akıyor. Biz az önce oradan geldik. Şuradan geldik bakın. Fena bir manzara var. Fena. Neyse biz arkadan çıkalım da bir. Şu kırmızı dolmasın.
Bir de yanlışlıkla böyle sağa sola gidersek eğer orada kalıyorsun abi. Bir daha yeniden arama kurtarmaya arıyorsun. Senden puan siliyor falan. Baştan başlıyorsun geriden. O yüzden yavaş. Şu kırmızı azalsın hadi. Artık geldik gibi. Evet bakın burada yine bir turist grubu daha var. Yavaş yavaş tamam bunlar da mağaraya gidiyorlar şimdilik. Hadi bakalım. Şelale yolcusu kalmasın. İnsin herkes. Mağaraya binenler gelsin. Gidenler. Evet, inenler indi. Şimdi mağaraya gidenler biniyor. Abi ön taraf boş ya. Binsenize ya. Allah Allah. Bekliyoruz ya. Bu ne yapıyor lan? Bu ne gülüyor lan böyle? Kahkaha atıyor adam. Onun kafa güzel galiba. Vay karizma ya. Şu ne yapıyor abi? Hala bindi mi hala? Devam ediyor hala. Hareketlere. Ha şu ya. Tamam. Hadi abi çıkalım. Geç kaldık. Bakalım. Şimdi şelaleye daha önce gelmişim. Şimdi mağaraya gideceğim. Mağaraya ilk defa gideceğim. Ama bu yollar sayesinde gidemeyeceğiz herhalde. Umarım baştan baştan başlamayız yani. Bu bölüm uzun sürdüğü için arkadaşlar o yüzden çok dikkatli gitmem lazım. Bir daha baştan baştan aynı videoda bunu yapma şansım yok. Ne pis yollar ya.
Neyse ki Allah'tan burada karşıdan bir araç gelmiyor. 8:23 diyor. Daha bayağı bir zaman var ya. Demek ki yolumuz uzun galiba. Abi ben ne yapıyorum? Ben ters gidiyorum abi. Abi ben ters gidiyorum ya. Oo, yanlış yaptık ya. Oradan döneceğiz. Navigasyona bakmıyoruz ki hiç abi. İnşallah kırmızı olmaz. Kötü oldu bu. Navigasyona bakmazsan abi böyle nane yeriz. Neyse Allah'tan farkına vardık. Demek ki şimdi o köprüden bir daha geçeceğiz. Neyse son anda farkına vardık Allah'tan. Arada bazen böyle oluyor. Yol karıştırmalar. Ben ne bileyim, ben gideceğiz sandım. Bakmadım ki navigasyona hiç. Acaba mağara neredeymiş lan? Şu an merak ettim yalnız.
O köprüden bir daha geçeceğiz abi. İşte biz buradan döneceğiz. Evet, biz dönmedik. Aynen. Tam buradan, bu geniş alandan dönüp geri gideceğiz. İnsan bir şey der değil mi? Yolcular da hiçbir şey demiyor ki abi, yanlış gidiyorsun gibisinden. Uyarmıyor ki yani. Hepsi mal gibi oturuyor orada ya. Hayır, hayır, ne oluyor? Al işte. Al işte abi. Sıkıştık abi. 50 puan gitti. 50 puan gitti abi. Hayırlı olsun. Yavaş, yavaş, sakin. Ya çok pis bir görev ya. Ya bu köprü görevi harbiden zormuş. Bak bak bak, kırmızı çoğaldı yine. Aman aman. Hadi ya, şu kırmızının azalması lazım. Çoğalıyor aksine. Oh, şükürler olsun, tamam artık. Köprüden geçtik abi. Şimdi verelim mağara. Hayvanlar burada bak. Harbiden bu görev beni bayağı bir yordu yalnız.
Domuzlar burada. Geldiğimiz yere gitmiyoruz herhalde. Aynen biz buradan gelmiştik. Tamam, şimdi gidiyoruz yukarı doğru aynen. Aynen öyle abi. Tamamdır o. Biraz geç kaldık ama. İnşallah kırmızı bir şey olmaz ya. Geç kalmaya. Yeniden başlatmaz yani. Oo! Mö'lere bak, mö'lere bak sen. Al sana çok pis bir yol daha şimdi bak şimdi. Yola bak sen abi. Yavaş yavaş sakin. İnşallah karşıdan birisi gelmez. Umarım gelmiyordur. Hı. Ah, son anda. Onlar hiç durmuyor abi. Ben kendim sakınsam da adam hala üstüme geliyor. Dayı ne yapıyorsun burada?
Toz duman yapmış araba. Vallahi bu bölümde ne arasam var. Virajlı yollar, bozuk yollar, hayvanlar, şelale, köprü. Allah'tan bunda da bir zaman kısıtlaması yok yani. Mağarayı merak ettim. Taksi hadi yürü. Geldik geldik. Son dakika bir sürpriz olmasa geldik.
Hı. Tamamdır. Nasıl mağaraymış? Niye böyle bir şey yaptı? Durağa geç var mı? Lan kabul et lan. Lütfen kabul et. Allah'tan kabul etti yalnız görevi. Evet arkadaşlar, biraz yine zorlayıcı bir görevdi. Bu köprüden geçtik yani falan. İnşallah açılmıştır şeyde. Otobüs. Açıldı aynen. Yeni bir otobüs geldi. Sonraki seride bunlar gelecekmiş. Devam et diyelim. Bakalım ne var şeyde sırada. Kaya düşmesi. Herhalde büyük bir ihtimalle giderken ya kaya düşecek ya da düşmüş artık, bilmiyorum. Onu arkadaşlar bakacağız. Evet arkadaşlar, Busworld'deki oyunumuz bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Başka bir görevde yine birlikte olmak ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.